Bu oteli iki günlüğüne toplam beş yüz liraya tuttuk arkadaşlar. İki gece kalıyoruz. Açık büfe kahvaltısı dahil beş yüz lira. Başka hiçbir para vermiyoruz buraya iki gün için. Evet arkadaşlar, uzun bir yolculuğun ardından artık otelimize gelmiş bulunmaktayız. Ve bombayı patlatıyorum. Bu oteli iki günlüğüne toplam beş yüz liraya tuttuk arkadaşlar. İki gece kalıyoruz. Açık büfe kahvaltısı dahil beş yüz lira. Başka hiçbir para vermiyoruz buraya iki gün için. Şimdi gelin bir oteli size göstereyim.